Merhaba arkadaşlar. İsmim Ozan. 10. sınıfa gidiyorum. Bu da en iyi arkadaşım Sarp. Bizim okula bu dönemin başında geldi. O da benim gibi içe dönük biri. Bu yüzden de hemen kaynaştık. Ortak yönlerimizi keşfettikçe arkadaşlığımız daha da ilerledi. Ve hayatımda ilk kez en iyi arkadaşım diyebileceğim biri oldu. Söylediğine göre Sarp için de durum farklı değilmiş. Onun da bu zamana dek benim kadar yakın bir arkadaşı olmamış. Sarp'la kısa sürede samimi olmamızın bir nedeni de korku filmlerini aşırı sevmemiz. Böyle bir ortak hobimizin olduğunu öğrenince çok sevindik. Artık sürekli korku filmlerinden konuşuyorduk. Bir pazar günü film maratonu yapmak için onu bize davet ettim. 3 korku filmini arka arkaya seyredecektik. Bizim evin yakınında bir otobüs durağı var. Otobüse bindiğinde ara, durağa gelip seni beklerim dedim. Fakat Sarp, gerek yok, ben evi bulurum cevabını verdi. Ne kadar ısrar ettiysem de onu durakta beklememi istemedi. Bu davranışına bir anlam verememiştim. Ancak bir süre sonra neden istemediğini öğrenecektim. Sarp'ın bize geldiği gün çok iyi vakit geçirdik. Filmleri bitirdiğimizde annem bizi yemeğe çağırdı. Sarp yediği her şeyi çok beğendi ve anneme her biri için övgüler düzdü. Hatta annem bu kadar övgüye alışkın olmadığı için utandı. O gün Sarp'ın kibar olmayı abarttığını düşünmüştüm. Fakat böyle davranmasının üzücü bir sebebi varmış ve ben bunu da daha sonra öğrenecektim. Arkadaşlığımız ilerledikçe Sarp bize daha sık gelmeye başladı. Rutinimiz aynıydı. Önce film izliyorduk, sonra da yemek yiyorduk. Sarp'ın her yediğini çok beğenmesine ve anneme abartılı iltifatlar yağdırmasına ise alışmıştık. O günlerde bir şey fark ettim. Sarp ailesinden hiç bahsetmiyordu. Beni evine de davet etmemişti. Normalde elbette ailesiyle ilgili konuşmak zorunda değildi. Fakat artık hem en iyi arkadaşımdı hem de bizim aileden biri sayılacak kadar evimize sık geliyordu. Bense onun özel hayatıyla ilgili en basit şeyleri dahi bilmiyordum. Babam oto tamircisi. Sarp'la beraber 2-3 kez babamın iş yerini ziyarete gittik. Peki Sarp'ın babası ne iş yapıyordu? Tabii ki bilmiyordum. Bir sabah okula giderken bindiğim otobüs bozuldu. Sadece 3 durak kaldığı için yürümeye karar verdim. Kestirmeden gidersem daha da kısa sürecekti. Ara bir sokaktan geçerken yolun kenarında park etmiş simsiyah camlı devasa bir jip gördüm. Babam oto tamircisi olduğu için arabalara meraklıyım. Bu markayı biliyordum. Kişiye özel tasarlanan lüks jipler üretiyorlardı. Bir servet değerindeki aracı hayranlıkla incelerken ön kapısı açıldı. Takım elbiseli sürücü inip jipin arka kapısını açtı. Ve sonra da en iyi arkadaşım Sarp uykulu gözlerle şoförün açtığı kapıdan indi. Göz göze geldik. Bir lüks jipe bir de Sarp'a baktım. O da benim gibi şaşırmıştı. Yakalandım desene. Derse geç kalmayalım. Yolda konuşuruz dedi.
Sarp'ın anlattıkları karşısında inanılmaz şaşırdım. Babası ünlü bir mücevher tasarımcısıymış. Birçok ülkede mücevher mağazaları varmış. Peki ama ailesinin zengin olduğunu niçin saklıyordu? Çok merak etsem de soramadım. Çünkü Sarp konuşmaya hiç istekli görünmüyordu. Sadece bu jip acayip havalı. Ben senin yerinde olsam okulun önünde inerdim dedim. İnsan zengin olduğu için utanır mı? Çok saçma ama Sarp utanıyor gibiydi. Oysa keşke benim ailem de zengin olsaydı. O zaman ben de Sarp gibi istediğim her şeye sahip olabilirdim. Mesela babamın eski telefonunu kullanmak zorunda kalmazdım. Taş devrinden kalma bilgisayarımı çöpe atıp hemen son model bir bilgisayar alırdım. Ertesi sabah Sarp, "Ozan, dün tuhaf davrandığımın farkındayım. Kusura bakma lütfen. Bunu senden sakladığım için utandım. Seni bizim eve neden hiç davet etmediğimi anladın sanırım. Artık sırrım ortaya çıktığına göre hafta sonu biz de film izleyelim mi?" diye sordu. Seve seve kabul ettim. Yaşadığı evi çok merak ediyordum. Cumartesi günü Sarp'ın şoförü gelip beni aldı. Evleri şehrin biraz dışındaydı. Daha doğrusu malikaneleri demem gerekiyor. Aşırı büyük bir evdi. Sarp beni dışarıda bekliyordu. İlk defa milyarderlerin yaşadığı türden bir malikaneyi göreceğim için çok heyecanlıydım. Binaya girdiğimizde ağzım açık bir şekilde etrafı incelemeye başladım. Her şey muhteşemdi. Adeta bir filmin içinde gibiydim. Bu kadar zengin birinin benimle arkadaş olmasına inanamıyordum. Sarp böyle bir malikanede yaşadığı için bizim ev ona tavuk kümesi gibi geliyor olmalıydı. Sarp, "Film hazır, istersen hemen izleyelim" dedi. Onu takip ettim. Film seyretmek için girdiğimiz yeri görünce gözlerime inanamadım. Burası her şeyiyle tam bir sinema salonuydu. Yanlış duymadınız. Sarp'ların evinde kocaman perdesi olan bir sinema salonu vardı. O bize geldiğinde filmleri bilgisayarımın monitöründe izliyorduk. Bu aklıma gelince epey utandım. Filmden sonra Sarp'ın odasına gittik. Bu oda tek başına bizim evden daha büyüktü. Sarp, "Ne yemek istersin? Dışarıdan sipariş verelim" dedi. Bizim eve çok seyrek yemek siparişi veririz. Yani çoğu zaman annemin yaptığı yemeklere mahkumuz. Oysa Sarp canı ne isterse onu yiyordu. Yaşadığı hayata o kadar çok özenmiştim ki onun yerinde olmak için ömrümden 10 sene vermeye hazırdım. Gece beni eve yine Sarp'ın şoförü bıraktı. Yolda giderken aklıma bir şey geldi. Sarp beni annesi ve babasıyla tanıştırmamıştı. Belki de evde yoktular. Daha tuhafı Sarp'ın onlardan hiç bahsetmemiş olmasıydı. Bütün gün beraberdik. Ama Sarp içinde anne ya da baba kelimesi geçen tek bir cümle dahi kurmamıştı. Sabah mutfağa girdiğimde babamın işe gitmediğini gördüm. Gülümseyerek "Günaydın oğlum. Bugün izinliyim. Gel de beraber bir aile kahvaltısı yapalım" dedi. Cevap vermedim. Çünkü ona kızgındım. Neden daha fazla para kazanmayı beceremiyordu? Neden ailesini kötü koşullarda yaşatıyordu? Zenginlerin nasıl bir hayatı olduğunu görünce içimde babama karşı bir öfke oluşmuştu.
Normalde böyle şeyleri önemsemediğimi sanırdım. Fakat artık huzurum kaçmıştı. Sarp'ın yanında kendimi çok ezik hissediyordum. Aslına bakarsanız onun tavırlarında değişiklik yoktu. Buna da şaşırıyordum. Bir gün bana hafta sonu sizde güzel bir zombi filmi seyredelim mi? Hem de annenin muhteşem spagettisinden yeriz deyince dayanamadım. Sarp, sen bir malikanede yaşıyorsun. Olağanüstü imkanlara sahipsin. Senin gibi birinin bizimki gibi bir evde ne işi olabilir dedim. Sarp şaşkınlıkla yüzüme baktı. Sen ciddi misin? Gerçekten böyle mi düşünüyorsun diye sordu. Kafamı salladım. Bunun üzerine o halde hafta sonu biz de buluşuyoruz. Görüyorum ki benim hakkımda öğrenmen gereken şeyler var dedi. Cumartesi günü onlara gittiğimde merak içindeydim. Sarp beni üst kata çıkardı. Büyük bir odaya girdik. Yatakta bir kadın yatıyordu. Yüzünde oksijen maskesi vardı. Hiç kımıldamıyordu ve gözleri kapalıydı. Sarp kadını yanağından öptü. Sonra da bana döndü. Ozan, seni annemle tanıştırayım. Canım annem 8 yıldır komada. Bu makineler sayesinde yaşıyor. 8 yıldır uyanmasını bekliyorum. Maalesef artık umudumu kaybetmeye başladım deyince tabii çok üzüldüm. Sarp annesine bakarak devam etti. Annemin yapacağı bir kaşık yemeği yiyebilmek için her şeyimi feda edebilirim. Ama bu mümkün değil. Senin annen sayesinde anne sevgisiyle yapılan yemeğin nasıl bir şey olduğunu yeniden hatırladım. Çünkü tamamen unutmuştum. Bunu söylediğinde Sarp'ın gözünden bir damla yaş süzüldü. Annemi bu hale kim getirdi biliyor musun? Babam. Evet babam. Annemle babam şirketi beraber yönetiyorlardı. Yılın belli dönemlerinde Afrika'ya gidip çeşitli madenlerden elmas alıyorlardı. Babam Angola'da ucuz elmas satan bir maden olduğunu öğrenmiş. Annemse oradan elmas almalarına karşı çıkmış. Çünkü elmasın kalitesinden emin olmak için madene inmeleri ve elmasları ham halde görmeleri gerekiyormuş. Ancak ucuz elmas satan madenler kaçak işletildiği için denetlenmiyorlarmış. Bu yüzden de hiç güvenli değillermiş. Babam annemi dinlememiş. Madene indiklerinde bir kaza yaşanmış ve annem aşırı miktarda karbon monoksit gazına maruz kalmış. İşte o günden beri de maalesef komada. Babam suçluluk duyduğu için eve çok nadir geliyor. Geldiğinde de annemin yanında oturup saatlerce ağlıyormuş. Babamla yıllardır konuşmadığım için bunu bana evdeki çalışanlar söyledi. Onunla tek iletişimimiz doğum günlerimde bana attığı mesaj. Onu da cevap vermeden hemen siliyorum. Sarp'ın anlattıkları karşısında ne diyeceğimi bilemedim. Onun adına çok üzülmüştüm. Bizim eve gelmeyi neden sevdiğini artık anlıyordum. Bu sayede yıllar sonra bir ailesi olmuştu. Restoranlardan canının istediğini sipariş ediyor diye ona özenmiştim. Fakat aslında Sarp onları değil, bir annenin pişirdiği yemekleri yemek istiyordu. Evet, babası milyarderdi ama aralarında hiç iletişim yoktu. Hatta annesinin durumundan babasını sorumlu tuttuğu için ona düşman olmuştu.
Sarp o gün bana kalbini açtı. Bu sayede paranın neleri satın alamayacağını çok net bir şekilde gördüm. Mükemmel bir aileye sahip olduğum için aslında ne kadar şanslı olduğumu anladım. Sarp'la aramızdaki bağ her geçen gün daha da güçlendi. Ben onların evine çok nadir gidiyorum. Ama o haftada 2-3 gün bizde kalıyor. Sarp eskiden en iyi arkadaşımdı. Şimdi ise onu kardeşim olarak görüyorum.